Selamünaleyküm. Memleketimin güzel insanları. Böyle pazartesi gününün, yani haftanın ilk günü, pazartesinizin, haftanızın ilk gününün güzel geçmesi dileğiyle. Akşam 4'ü 18 geçe şiddetli demeyeyim ama sallandık. Yani ses geldi. Öyle. Bir yerlerde deprem oldu. Geçmiş olsun demekten başka yapacak bir şeyimiz yok zaten. Yani bakalım hayırlısına verebilirsek. Seyriniz güzel olsun. Giderken bir soruna değinmek istedim. Köpekler hakikaten başımızın belası. Önümde bir tane kızan var. Yani sırf bunlara yemek vermekle işte bunların sağlığını düşünmekle değil. Ben şimdi nasıl geçeceğim? Ben değil, çocuk olsa nasıl geçecek? Ben geçeceğim buradan, yani bir şekilde geçeceğim. Ama çocuk olsa nasıl geçecek? Yani bunlara sadece mama vermekle işte sorunlar çözülmüyor. Yani ilgililerin, yetkililerin bir şekilde buna engel olması gerekiyor. Kim yapar, nasıl yapar bilmiyorum. Ama bazıları da var işte, vay şöyle vay böyle, bunlar böyle olsa işte mama için yardım da falan da. Lan ben kendime yemek bulamıyorum. Bunlara nasıl mama bulacağım? Bu da başka davamız işte. Seyriniz güzel olsun. Köpekler burada. Bu sırada diyaliz ünitemiz açıldı. Memleketimize hakikaten emeği geçen herkese bin bir türlü teşekkür. Bu da Robin Hood. Erkeklik yapıyor. Dişisi var ya. Ama hakikaten sıkıntı. Bakalım. Mani Mehmet gelmiş. Kim gelmiş? Mani Mehmet gelmiş. Mani Mehmet çorba ısmarladı. Vallahi işi gücü rast gelsin. Tuttuğu yer altın olsun. Babayın ağzında bulunsun. Mani Mehmet. Sabri amcam orada bir şöyle ağzında bulunsun yani.
Buradan da böyle. Sallandık. İlhan korktun mu diyor. Sallandık ne diyorsun?
Vallahi korktuk, sallandık. Allah vatanımızı, milletimizi daha kötü vadidelerden korusun. Herkese geçmiş olsun inşallah.
Şeytan var ya bu şeytan.
Vallahi. Evet.
Ve aldık yayına başladık abi.
Ha?
Eli yüzü kara. Cibinde yok para. Nevzat Aslankaya akşam sallandık abi. Korktun mu?
Korktum.
Esas mı korktun?
Ya.
Deme ya. Korktun yani.
Ya korktum ya, ben korkacak adam mıyım ya? Olacak olur. Gelecek başımıza gelir, gelecek.
Neyse abi.
Olay bu.
Büyük bir badire atlattık.
Olsun, bir günde bize gelir.
Bu şeytan var ya abim, bu şeytan.
Bir gün biz de öleceğiz.
Tabii hepimizin gideceği yer aynı.
Ha, ne demişler?
Oradan kaçış yok abi.
Ha, muhabbet ile doyum olmaz, hakkın ile sevim olmaz mı diye öyle bir şarkı var. Bir gün biz de öleceğiz.
Sen de saçmaladın şimdi. Neyse abi ben de diyorum bazen saçmalıyorum ben de. İşin gücün rast gelsin Nevzat Aslankaya.
Olabilir.
Ekmekte sınır yok.
Öyle mi? Çeşitler çoğaldı.
Evet evet.
Bugün de tulumba tatlısı çıkıyor, haberiniz olsun.
Tamam. Gelip yiyebilir miyim bir tane?
Bir tane yarısını ye.
Tamam. Bir tanenin yarısını yerim. Yerken de size gösteririm.
Ne?
Yani seyircilerime diyorum Kıdıklı'ya. Kıdıklı'ya da gösteririm.
Ha, gıdıklıya da gösterdik.
Tamam. İşin gücün rast gelsin abi.
Hadi kolay gelsin.
Günaydın başkanım. Hacı İbrahim abi. Kolay gelsin.
Günaydın, günaydın ben sağ ol.
Tüm ülkemize geçmiş olsun. Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde 7.4 büyüklüğünde deprem tüm bölgeyi etkilemiş olup bizim buralarda da hafif sarsıntılar olmuştur. Bizde herhangi bir vukuat yoktur. Ancak ülkemize geçmiş olsun. Eğer bizden bir yardım isteniyorsa canla başla yardıma hazırız. Allah bir daha böyle afetler göstermesin efendim.
İşiniz gücünüz rast gelsin. İbrahim abi bir şey diyebileceğim mi?
Büyük
Kulağınız biraz daha yani şeydir diye sabah gelen gideniniz daha fazla tabii. Daha kişi, çok kişiyle.
işte dediğim gibi bir iki kıyıdan da gelenler oldu öyle. İşte öncelikle geçmiş olsun. Sabah dükkanı erkenden açtığımızda zaten buraya alışverişe gelen arkadaşlar falan oldu. Akşam gece saatlerindeki olan depremle ilgili alt tarafımızdaki binanın BİM bölgesindeki olan bina sakinlerinin tüm aşağı caddeye indiklerini, geceyi sokakta geçirdiklerini falan söyledi arkadaş. Allah büyük geçmiş olsun. Kimseye böyle şeyler göstermesin. Çok üzücü, bilhassa kış günü çok istenmedik olaylar. Ülkemizde ciddi bir can kaybı, maddi hasar kaybı, yıkımlar, afetler yani anlatılmaz yani televizyona baktığımız kadarıyla. Geçmiş olsun.
Ama şu an için Çayırlan'da sallantı haricinde ciddi bir olay ve herhangi bir şekilde bir sohbette çatlak, yıkım, herhangi bir şekilde bir şey söz konusu değil. İyiyiz, şükürler olsun bizler.
Elhamdülillah.
İşiniz gücünüz rast gelsin abi.
Geçmiş olsun. Amin.
Allah'a emanet olun.
Evet, işin şakası. Hüseyinciğimin yanına geldim.
Evet.
Aynurcuğunu sordu. Aynurcuğun Kayseri'de. Hüseyin, akşam sallandık.
Efendim? Evet, biraz bayağı sallandık ya, öyle böyle değil.
Şeytanın işi. Yalnız en büyük badire bu binada olmuş.
Normal ha. Normal, bu bina çürük bir bina.
Yani herkes sabah dışarıda beklemiş.
Normal, doğrudur, bilmiyorum şu anda. Yeni geldim işe.
Haberin yok mu? Haberin yok mu?
Haberim yok devrimcim.
Yeni geldin.
Yeni geldim. Dükkanımızı yeni açtık.
Vallahi. Ya Hüseyin'e gitti dedi Sümüklü Necla. Ben ondan geldim dedi ki BİM'deki Sümüklü Necla'ya.
Necla kim lan? O kim lan?
Benim muhbir.
En bu mü?
<laughs> Evet. Dedi ki BİM'e git dedi. BİM'de söyleyecek sana dedi. Yani perdeci gibi falan. Aha perdeci çıktı, ben oraya gidiyorum.
Perdeci o. Perdeci o.
Görüşürüz.
O yaşayan o.
Evet, canlı yaşayan Rabia Perde. Abim kolay gelsin. Geçmiş olsun. Sümüklü Necla öyle dedi. Dışarıda sabahlamışsınız.
O biraz yalan söylemiş abi. 5 dakika bir dışarıya kolaçan edip geri girdik içeri.
Sadece 5 dakika sürdü yani.
Aynen öyle.
Ben sorarım Sümüklü Necla'ya.
Sonra abi o kimse.
Tamam. Neyse onunla geçmiş olsun abi. Bir de şeytan abim.
Sağ ol abicim, iyi günler.
Yalnız hakikaten Allah yardımcımız olsun.
Senin yardımcısı olsun.
Yani
Özellikle Güneydoğu'nun.
sağlık olsun abim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bugün söz vermiştim. Cengiz abimin yanına gelecektim ama geldim ben. Biraz erken herhalde. İlerleyen zamanı birkaç gün sonra burada görüntü vereceğim. Yemek yiyeceğim. Bu sırada yıllardır bize hizmet eden ses artık Kamil Koç. İyi oldu kötü oldu tartışılır. Sesi gördüğümüz zaman yüreğimiz bir kabarıyordu dışarıda. Yani milliyetçilik ruhumuz biraz daha tavan yapıyordu. Şimdi Kamil Koç geldi. Tartışılır tabii. İyi oldu diyen de olacak, kötü oldu diyen de olacak. Ama biraz daha sağlıklı olur, hizmet daha kaliteli olur diye düşünüyorum. Benim görüşüm. Tabii herkesin baktığı pencere farklı. İyi veya kötü bakalım. Ve Cengiz abim. Abim öncelikle hayırlı olsun. Akabinde geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Ülkemiz adına, toplum ve insanlar adına üzücü bir olay.
Hakikaten dedi.
Ama tabiat gerçeği bu da.
Alim gidiyor. Çekmesem olmazdı. Memleketimden kış manzaraları. İbom kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Attım abi 10 torba. Minibüs.
Deprem 4'ü 18 geçe oldu. Yani bu konunun üstüne olur mu bilmiyorum ama içimde bir fıkra var, anlatmak istiyorum işte. Yani 4'ü 18 geçe ne yapıyordum dersen şeytan başımdaydı. O sırada da ayaktaydım, öyle diyeyim. Köy yerinde adamın ineği var işte. Bızağısı var, bızağısı bağlı. Gelin gitmiş ineğe sağmaya. Şeytan bu ya. Bızağının ipini çözmüş. İpinden ucuk çekmiş yani. O da çözülmüş. Anasının yanına gitmiş bıza. Gelin huylanmış, bir tane vurmuş. O ona vurunca inek haz etmiş. Geline vurmuş. Gelin ölmüş. Bu sırada kayınbabası gelmiş. Bakmış inek geline vurmuş, öldürmüş. O da tüfeği almış, ineği öldürmüş. O sırada adamın oğlu gelmiş, gelinin kocası gelmiş. Bakmış ki babasının elinde tüfek, yerde gelin, inek ölmüş. Çekmiş babasını vurmuş. Dayanamamış, olmamış kendini vurmuş. Şeytan köşeden. Şimdi benden bilecekler demiş. Yani aklıma o fıkra geldi. O saatte ne yapıyordun dersen şeytan işte. Şimdi aynı şekilde benden bilecekler diyecek. Hakikaten vatanımıza, milletimize Allah yanımızda olsun, yardımcısı olsun. Yani diyecek fazla sözüm de yok. Seyriniz güzel olsun. Gıdıklı'ya abone olursanız sevinirim. Ve KAMİLĶOÇ köyümde.
Ama bizi şikayet etme abi ha.